Beraber çok hızlı bir giriş yaptım biliyorum. İtalyan Brainrotları, sonra Creepypasta'ları, Creepypasta'daki karakterleri soracağız Akinator'e. Ve bakalım neler yaşayacağız. Bakalım bilecek mi? Çok hızlı biliyormuş. Doğru mu bakacağız. Sopası var mı? Evet. Hayvan değil. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bildi mi? Bildi arkadaşlar. Daha ilk sorudan bildi. Daha videoya yeni başladık arkadaşlar. Gördünüz. Nasıl 2 dakikada biliyor arkadaşlar? Tam anlayamadım. Şimdi başlıyoruz. Ben bunları sormuştum arkadaşlar bu arada. Şimdi artık yavaşlama var diye. Şimdi ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Reklam çıkabilir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin çok hızlı bir giriş yaptım. Çünkü heyecandan o kadar hızlı bir giriş yaptım ki. Şimdi Bombardiro Crocodilo'yu soracağız. Yani uçan timsahı soracağız. Hayır. Cinsiyetini bilmiyorum tabii. Gerçek değil. Bacakları yok. Hayır. İki yüzü var. Uçuyor. Sırtında bir füze var. Beyaz mı bilmiyorum. Kuş değil. Agası da yok. Yani bunun bir tane de ikiz kardeşi var. Onu bahsetti galiba. Evet. Bombardiro Crocodilo'yu bildi. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Bombardiro Crocodilo'yu sorduk. Şimdi Tralalelo Tralala diye bir şey var. Tam adını söyleyemiyorum. Lililala falan var. Ayakkabı giyen köpek balığı soracağız. Uçabiliyor mu? Uçamıyor. Hayvan. Deniz alakası var. Ayakkabı giyiyor. Suyla bağlantısı var. Kedi değil. Tralalelo Tralala diye bir şey. Ayakkabısı var. Bildiğiniz köpek balığının ayakkabı. Yani öyle ayakkabı giymiş köpek balığı yani. Şimdi diğer karakterimiz Creepypasta'dan iki tane karakter soracağız. Bunlar çok eski karakterler. Şimdi hatırlayacaksınız. Yani belki önceki videolarımda çoğu çıkmış olabilir. Şimdi videoyu durdurup devam edeceğiz. Videoyu like atmayı unutmayın bu arada. Abone de olmayı unutmayın. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar, videoyu sürekli durdurmamın sebebi reklam çıkıyor, o yüzden. Şimdi asıl Creepypasta'lara geliyoruz. Şimdi karakterimiz Siren Kafa. Öbürü de Karton Cat. Şimdi karakterimiz hayvan değil. Hayır. Sopası yok. Bacakları var. Hayır. Herhalde. Oyun karakteri, evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Herhalde değil. Hayır. Dev. Hayır. Ormanda yaşıyor. İki gözü bilmiyorum. Evet. Hayır. Yok. Hayır. Beyaz mı? Değil. İki gözü var. Mavi renkte değil.
Hayır. Mor kaptan değil. Kahverengi. Evet. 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 Siren Head korku karakteri bildi arkadaşlar. Bravo. Akinator her şeyi biliyor arkadaşlar. Akinator her şeyi nasıl biliyor? Evet, doğru bildin. Şimdi sıradaki Karton Cat. Bakalım bilecek mi? Arkadaşlar Karton Cat'i soracağız. Hayvan mı? Evet. Arkadaşlar videoyu beğenin bu arada. Sürekli video durduruyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, reklam çıktığı için durduruyorum yani. Konuşamadım ya. Evet, hayvan. Uçmuyor. Ayakkabı giymiyor. Yeşil renkte mi? Hayır. Kedi. Hayır. Evet. Evet. Değil. Siyah renkte. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Karton Cat. Doğru. Şimdi arkadaşlar. Evet. Karton Cat'i de bildi. Şimdi sıradaki Lirili Larila. Ondan sonra Bır Bır Patapim. Ondan sonra yani bir şeyler daha vardı. Onları da soracağım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Lirili Larila'yı soracağız. Hayır. Hayır. Uçamıyor. Hayvan. Yeşil renkli mi? Evet. Tekerleri yok. Ağaçlarla bir bağlantısı var. Burnu büyük. Genelde ormanda mı oynamakta? Evet. Ama Bırbır Patapim bilecek kesin. Evet. Neyse, Bırbır Patapim'i de soracaktık. O yüzden evet diyelim. Çünkü Bırbır Patapim bacakları da büyük böyle. Şimdi ok diyorum. Tekrar oyuna.
Çiçek sepetinde anneler günü.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi sıradaki karakterimiz arkadaşlar Lirili Larila. Onu soracağız. Hayvan. Uçmuyor. Mavi renkli mi? Hayır. Yeşil renkli mi? Evet. Tekerleri var mı? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Elleri var. Bir önemli. Hayır. Bitkilerle ilgisi var mı? Herhalde değil. Hayır. Evet. Herhalde. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Bacakları var. Yeşil, yeşil saçları yok. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Herhalde. Evet. Evet. Lirili Larila'yı bilebilecek mi acaba?
Lirili Larila bildi. Resim çıkmadı. Resim de çıktı. Lirili Larila'yı da bildi. Zar zor bildi onu da. Bravo Akinator. Videonun sonunda kendimi sorsam mı acaba ya? Bilecek mi ki? Bizi de bilir mi? Wanted Enes kanalını bilir mi? Bilmiyorum ki. Bir sorarız en sonunda videonun. Tekrar oyna. Reklam çıkmadı bu sefer. Bu sefer arkadaşlar neyi soralım? Ben de bir düşüneyim. Şimdi arkadaşlar Bombini Gusini diye bir şey var. Onu sorabiliriz. Başka... Bence burada artık videonun sonuna gelelim. Çünkü bayağı sorduk. İsterseniz başka neleri soralım. Bir dahakine İtalyan Brainrot'lardan hangileri soralım? Yorumlara yazın. Videoyu da beğendiyseniz like atın. Sürekli durduruyorum, reklam çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu videonun devamını, yani bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Şimdi karakterimiz hayvan mı? Hayır, kedi mi sorayım bakayım sonra da. Evet. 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 Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. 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 Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Biz evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.